Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. فَمَا تَنْفَعُهُمْ شَفَاعَةُ الشَّافِعِينَ فَمَا لَهُمْ عَنِ التَّذْكِرَةِ مُعْرِضِينَ. Cehennemde kalanların bazılarına şefaat kâr etmeyecektir. Ama zaman zaman cehennemden çıkarılanlar olacaktır. Bazılarına şefaat kâr etmeyecektir. فَمَا لَهُمْ فَمَا تَنْفَعُهُمْ شَفَاعَةُ الشَّافِعِينَ. Şefaat edenlerin, edenlerin şefaati fayda vermediği insanlar vardır. Nihayet gerçekten cehennemlik olan cehennemliklere gelince onlar orada ne ölürler ne de diri kalırlar. Yani ne ölürler ne de diri kalırlar. E ne o ne olurlar ya? Bir takım insanlar vardır ki bunlar günahları yahut hataları yüzünden ateşe girmişlerdir. Bunları Allah bir çeşit ölümle öldürmüştür. Kömür haline gelince bunlara cemaat cemaat şefaat edilmeye izin verilir. Cennet ırmaklarına atılırlar. Sonra ey cennet ehli, bu cehennemden çıkarılıp da cennet ırmaklarına atılan, hayat ırmaklarına atılanlara hayat suyundan atın denilir. Ve cennet ehli hayat suyundan o cehennemin cehennemden çıkarılıp da cennetin kenarındaki olan insanlara hayat suyundan atılır. Çünkü Allahü Teala onları izin verilir, cennet ırmaklarına atılırlar. Ama cennet ırmaklarına atıldıktan sonra bunlara hayat suyundan atın denilir. Ayrıca atılınca yağmurlu topraktan biten bitki taneleri gibi canlı çıkarlar. Demek ki cennetin ırmakları değişik, ayrıca bir hayat suyu var cennette. O hayat suyundan atıyor cennetlikler, o cehennemden yeni çıkmış cennet ırmaklarındaki olanların üzerine. Ondan sonra yağmurlu topraktan biten bitki taneleri gibi tekrar onlar canlanıp çıkarlar.
Şimdi son olarak şunu belleyeceğiz ki Peygamberimiz şöyle buyurdu. An Enes'in enne Resulallah kâle yahrucu minen nâri men kâle lâ ilahe illallah ve fî kalbihi minel hayri mâ yezinu şairet. La ilahe illallah deyip de kalbinde arpa miktarı hayır olan kimse ateşten çıkar. Demek ki adam hayatında la ilahe illallah demiş, sonra da arpa tanesi kadar hayır yapmış. Bu tip insan günün bir gelince cehennemden çıkar. Demek ki la ilahe illallah deyip de kalbinde bir arpa miktarı kadar hayrı olan kimse cehennemden çıkar. Yine aynı şekilde la ilahe illallah deyip de kalbinde buğday miktarı hayır olan kimse de ateşten çıkar. Sümme yahrucu minen nâri men gâle la ilahe illallah ve kâne fî kalbihi minel hayri mâ yezinu burrate. Sonra da cehennemden la ilahe illallah deyip de kalbinde buğday kadar ağırlığı hayır olan da çıkar. Sonra da sümme yahrucu minen nâri men gâle la ilahe illallah la ilahe illallah deyip de ve kâne fî kalbihi minel hayri mâ yezinu zerreten. Zerre la ilahe illallah dedikten sonra kalbinde zerre miktarı hayır olan da cehennemden çıkar. Şimdi bunu böyle deyince ne demek lazım? Rabbimize hamdü senalar olsun. Küllü hamdin ve küllü şükrin, her türlü hamd şükür onun için olsun. Bak demek ki ümit kesecek bir şey yok. Rabbimize hamdolsun, her türlü ham, hamid onun olsun, her türlü şükrün olsun. En sonunda La ilahe illallah deyip de kalbinde zerre kadar hayır olan kimse de nihayet bir gün cehennemden çıkar. Diyelim, bu bahsi bitirelim. Yani şefaatle çıkardık, çıkardık, çıkardık. Sonunda da bu şekil çıktılar. Allah kusurumuzu affetsin. Böyle olduğuna fel Rabbine külle hamdin küllü hamdin ve küllü şükrün. Rabbimize her türlü hamd olsun, her türlü şükür olsun. La ilahe illallah diyeni, kalbinde zerre kadar da hayır olanı cehennemden çıkardığına hamdü senalar olsun deyip bu bahsi kapatalım. Şimdi hep insanları acıtacak şeylerden bahsediyoruz.
Ama vaktiyle insanların kendilerini toparlaması gerekir. Şimdi gelelim cennetin sıfatı ve hizmetçileri hakkında. Kur'an-ı Azimüşşan'da cehennemi anlatan bin ayeti kerime vardır. Cenneti anlatan da bin ayeti kerime vardır. Şefaati anlatan da binlerce kelime vardır. Binlerce ayeti kerime, binlerce değil de yüzlerce ayeti kerime vardır. Yani şefaati anlatan da yüzlerce ayeti kerime vardır. Şimdi cennete girdikten sonra cennetin evsafını ayeti kerimelerle anlatıyor ilkin. Şimdi dikkat edersen bütün insanlar delikanlı, tarı taze kalmak istiyorlar. Her gün kendilerine bakım yapıyorlar. Ondan sonra delikanlı gül gibi yüze sahip olmayı, simsiyah saçlara sahip olmayı, simsiyah efendim kaşlara gözlere sahip olmayı, kaşlarına, gözlerine, yüzlerine vesaire genç kalmak istiyor insanoğlu yaratılışında. Ve aynaya bakıp duruyor, ayna. Aynada yani yüzündeki noksanlığı görmek istemiyor yani daha Türkçesi. Yüzünde bir noksanlık görmek istemiyor. Derdi ne? Derdi vücudu bozulmasın, tarık taze dursun istiyor yani. Halbuki ise bu vücutlar dünyaya eskimeye gelmiştir. Doğarlar, büyürler, olgunlaşırlar, sonra eskimeye başlarlar. Nihayet günün biri yarın, birinde vücut iyice eskir. E peki insanoğlu daima tarı taze yaşamaya devam etmesini ister. O zaman Allahü Teala işte cennette, cennete girenler hiç ihtiyarlamayacaklardır. Çocuk olarak girenler cennete girdi mi çocuk olarak devam edecekler. Ama Cennette ebediyen genç, taze olarak kalacaklardır. Cennette ebediyen genç, taze olarak kalacak evlatlar hizmet için. Onlar devamlı olarak neymiş? Ebediyen genç, taze kalacak evlatlar hizmet için. Etraflarında dolanırlar. Mayin kaynağından dolu büyük kaplarla, ibriklerle ve kadehlerle ki bundan ne baş ağrısına tutulur ne de akılları uyuşur. Yani içki içenler dünyada içki içtikleri zaman hem kafaları uyuşur hem de icabına baş ağrısı olur. Ama cennette içki içince baş ağrısı da olmayacaktır ve akılları da uyuşmayacaktır. Keyif için içeceklerdir. Bu içkileri de onlara ebediyen genç, taze kalacak evlatları dağıtacaktır. Bu içkiler cennetin kaynakları vardır. Yani kaynak su diyoruz ya, cennette de mesela o içkilerin yani kökünden kaynağı vardır. Büyük kaplarla, kadehlerle o etrafındaki taze evlatları, ebediyen genç taze kalacak evlatlar etraflarında dolanırlar. Mayın kaynağından büyük kaplarla, ibriklerle, kadehlerle onlara içkilerini dağıtırlar. Yani sırf içki mi var? Hayır. Cennette beğeneceklerinden türlü meyveler vardır. Ve arzu ettikleri kuş etleri vardır. Şimdi biz mesela kuş etinin tadını bilmiyoruz. Adam bir kuş etine o kadar tatlı ki hiçbir lezzet ona değişmiyor tabii. Onun için avcılar mesela bazıları işte o kuş etleri için avcı olurlar. Onun için yarın ahirette o cennette dolaşan genç çocuklar bir ellerinde meyveler, bir ellerinde de yani bir ellerinde meyveler ve kuş etleri vardır. Ve etraflarında buyurun diye dolanırlar. Orada kapkara gözlü huriler vardır. Bu huriler o kadar güzeldirler ki sanki saklı inciler gibidir. İşledikleri iyi amellerin mükafatı olmak üzere cennette verilecektir. Şimdi bu Vaka suresinin on yedinci ayetinden yirmi dördüncü ayetine kadar cenneti anlatan bir ayeti kerime bu. Evet, şunu da anlatalım.
Yine başka bir ayet-i kerime daha var. Etraflarında bak. Birincide yadufu aleyhim vildanun muhalledun. Böyleydi. Ve gâle ve yadufu aleyhim vildanun muhalledun. Yine tekrar etraflarında taze çocuklar dolaşır ki sen onları gördüğün vakit saçılmış birer inci sanırsın. Orada herhangi bir yeri gördüğün vakit büyük nimetler vardır. Muhteşem bir mülktür. Hep saltanat görürsün. Üzerlerinde ince ve kalın ipekten yeşil elbiseler vardır hizmet edenlerin. Rableri onları gümüşten değerli zinetlerle süslemiştir. Onlara gayet temiz bir şarap içil, içirmiştir Allahü Teala cennettekilere. Cennettekilerin demek ki üzerlerinde kimisinde ince, kimisinde kalın, yani ipekten yeşil elbiseler vardır. Rableri onları gümüşten değerli zinetlerle süslemiştir. Onlara gayet temiz bir şarap da iç, içirmiştir Allahü Teala. Bütün bunlar sizin bir için, sizin için bir mükafattır. Sayınız karşılığında, kazancınız karşısında verilmiştir. Bu dünyada bunları siz hak ettiniz denilir. Evet, devam ediyoruz.